Neticede biz bu dünyayı terk edip gideceğiz. Resul-i Ekrem'in buyurduğu gibi kabre gidiyorsunuz. Bugün bir abimizi, bir amcamızı defneyledik işte. Hepiniz de gün gün geliyor, defnedip geliyorsunuz değil mi? Ne diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Yetba'ul meyyite thelâthetun. Üç tane şey ölüyü takip eder öldüğü zaman. Üç tane şey. Ehluhu, maluhu, ameluhu. Ehli takip eder, komşuları takip eder, dostları takip eder, malı takip eder. Hepsi gelir kabre kadar. Defin olunduktan sonra ne kalır geriye? Ameluhu. Bir tek ameli kalır. Ne ehil kalır orada, ne mal kalır, hiçbir şey. Hepsi terk edip giderler. Amelinle birlikte orada kalırsın. Hepimiz birilerini defnediyoruz ama soruyor muyuz kendimize? Acaba biz şimdi burada defnedilseydik ne olurdu halimiz? Sevinir miydik acaba? Hazır mıyız yani? Sevinir miydik ne demek yani? Hazır mıyız? Şimdi mesela çoğu insanlar da şöyle bir kandırmaca yapıyor kendi kendine. Ha ben şimdi ölsem hiç üzülmem. Cahil cesur olur demişler atalar. Orada zannediyorlar ki 5 yıldızlı otel bekliyor orada onu. Namaz kıldın mı? Yok. Oruç tuttun mu? Yok. İbadetini yaptın mı? Yok. Şimdi ölsem hiç üzülmem. Bilmiyorsun ki orada neyle karşılaşacağını. Namaz kılmayanı bekleyen o ejderhadan haberin yok senin. Toprağın altındaki. Bir, onun diyor tırnakları demirdendir. Bir vurdu mu adama 7 kat aşağı atar. Öteki eliyle yukarı kaldırır. Şucaul Akra'dır ismi. O ejderhanın. Var mı ondan haberin? Yok. Oruç tutmayanın başına gelecekten var mı haberin? Yok. Fitne fucura koşanın başına gelecekten var mı haberin? Yok. İçki içenin başına gelecekten? Yok. Sen nereye gittiğini bilmiyorsun ki ondan böylesin. Ondan böylesin. Adam bayır aşağı koşuyor. Bayır aşağı koşuyorsun ama bayırın sonu uçuruma açılıyor. Uçuruma açıldığını bilmeyen, taşlığa, gökdelen gibi yüksek bir yerden taşlığa çakılacağını bilmeyen insanın bayır aşağı güle oynaya koşması gibi senin bu koşuşun. Bilmiyorsun ki bayırın sonu uçurum. Hazır olaraktan toprağın altında nelerle karşılaşacağını bilip de bugün hazırım diyebiliyorsan, bugün ölsem hiçbir sıkıntı yok diyebiliyorsan, ha güzel bir müminsin demektir o zaman. Sen demek ki ahireti gözden çıkartmıyorsun. Ahirete devamlı yatırım yapıyorsun. Kalbini ahirete dönmüşsün demek ki.